Bismillahirrahmanirrahim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın müfessiri azam olmak cihetiyle sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın üstadı sayılır. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan bütün insanlığa hitap ediyor. İnsanlığa dersini veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaten bütün insanlığın peygamberi. Dolayısıyla ahir zamanda onun hakiki bir tefsirini yazan, Risale-i Nur'u telif eden Kur'an'ın malı olarak Üstadımız Hazretleri de bütün insanlığın üstadıdır. Dolayısıyla vermiş olduğu dersler bütün insanlığa hitaptır. Şimdi Risale-i Nur tabii ki biraz önce ifade edildiği gibi bin yıllık tahribatı tamir ediyor. Yani bu bin yıllık tahribat dediğimiz zaman bu e, nasıl oluyor? Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in devri olan üç yüz sene geçtikten sonra bin sene, geçen bin sene zarfındaki bu tahribattır. Dolayısıyla Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da Risale-i Nur'un ehemmiyetini nazara verirken şöyle diyor. Risale-i Nur bu asrı belki gelen istikbali tenvir edebilir bir mucize-i Kur'aniyedir. Yani dolayısıyla her şeyin bir sonu var. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sonuncusudur. Ama Hristiyanlar ve Yahudiler hala daha bir peygamber beklenti içindeler. Ama onların beklenti içinde olması Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olması gerçeğini değiştirmiyor. Onları ne yapıyor? İmandan mahrum ediyor. Aynı şekilde mücedditlerin de bir sonu var ve sonu olarak da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mehdi Azam'ın geleceğini ifade ediyor. İsa Hazretleri'nin en büyük e, yapmış olduğu içtihatlarından birisi, biraz önce ifade edildiği gibi, yani üstadımız tabii ki en büyük müçtehit olması itibariyle şunu ifade ediyor. Diyor ki, bu zaman cemaat zamanıdır. Ehemmiyet ve kıymet şahs-ı maneviye göre olur. Maddi ve ferdi ve fani şahısların mahiyeti nazara alınmamalı.
Dolayısıyla burada üstadımız bakın ferdiyet ve şahsiyet döneminin geçtiğini ne yapıyor? İfade ediyor. Şimdi üstadımız tabii şualarda soruluyor kendisine. Bu arada verdiği cevapta diyor ki beşinci şuada Büyük Mehdi'nin diyor çok vazifeleri var. Siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, cihat aleminde çok dairelerde icraatları var diyor. Diğer gelen mücedditler bu vazifelerin hepsini yapmadığı için onlara Büyük Mehdi denmiyor. Dolayısıyla bu vazifelerin hepsini yapan birisi ancak ne yapar diyor? Ahir zamanın Büyük Mehdi'si olabilir diye ifade ediyor. Ve mektubatta yine Üstadımız bu yirmi dokuzuncu mektupta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceği Mehdi meselesini izah ederken diyor ki ahir zamanda gelecek olan o büyük zatın hem en büyük müceddit, hem en büyük müçtehit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşid, hem kutbu azam olacağını ifade ediyor. Yani dolayısıyla bütün bu vasıfları üzerine toplayan kişi ancak ahir zamanda İslamiyet'in temsilcisi olabilir ifade ediyor. Tabi bütün bunlar Risale-i Nur şahsı manevisinde ve Üstad'ın şahsında var. Biz burada Üstadımızın iman noktasını tecdidini biraz önce ifade etti kardeşimiz. Ben de siyasi olarak Üstad'ın yapmış olduğu içtihatları burada ifade etmeye çalışacağım. Çünkü madem Üstadımızın değil mi hem siyaset dairesinde vazifesi var, dolayısıyla siyasi noktada da yapmış olduğu içtihatları var. Ve bu içtihatlar zamanın değişmesiyle eski zamanlara benzemiyor. Çünkü aradan bin sene geçmiş, bu bin sene içerisinde pek çok tahribat yapılmış ve pek çok meseleler asır değişmiş, zaman değişmiş. Bu değişiklikleri dikkate alarak Üstadımız içtihatlarını yapmış. Mesela Üstad'ın içtihatlarından birkaç tane örnek verecek olursak, işte biraz önce ifade edildiği gibi zaman imanı kurtarmak zamanıdır diyor. Bu büyük bir içtihat. Diğer birisi bu zamanda diyor cihat manevidir. Artık savaş cihat olmaktan çıkmış, şer'i ve dini olmaktan da uzaklaşmış. Onun şartları var biliyorsunuz. Eskiden savaş nasıl yapılıyordu? Bir meydanda, bir sahrada iki düşman karşılaşıyor, birbirleriyle savaşıyorlardı. Dolayısıyla halk, masumlar, vatandaşlar zarar görmüyordu. Ama şimdi asker, polis kendisini koruyor. Zarar gören maalesef Kur'an-ı Azimüşşan'ın özellikle dokunmayın dediği, zarar görmeyin dediği masumlar, çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve hiç savaşla ilgisi olmayanlar zarar görüyor. E, dolayısıyla bu meşru değil zaten. Ve Üstadımız başka bir şey daha söylüyor.
Tabi bunlar ben özet olarak geçiyorum. Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinde var. yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmadıkça diyor, din adına siyaset sahasına çıkılmamalıdır diyor. Bu da önemli bir içtihat. Yani toplumun yüzde altmış yetmişi her kesimde, gerek bürokraside gerekse halk tabakasında mutlaka avam tabakası, bürokrat tabakası, okumuş tabakası hepsi yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmayınca siyaset noktasında diyor dine hizmet yapılamaz. Dolayısıyla din namına siyasete çıkılmaması lazım diyor. Bunun da zaten bakın İslam dünyasında bugün tatbikatında görüyoruz ki din adına yapılan siyasi faaliyetler dine fayda yerine zarar veriyor. Demek ki bu da üstadımızın bir içtihadıdır. Sonra üstadımız tabi demokratlara nokta isnat olmayı da ifade ediyor. Biraz sonra onu açacağız. Şimdi üstadımızın biliyorsunuz üç sahip dönemi var. Birinci sahip dönemi bu meşrutiyet, hürriyet zamanında üstadımız meşrutiyete ve hürriyete şeriat namına sahip çıkıyor. Birinci sahip dönemi. Bu bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz dokuz yıllar arasında. Hatta orada üstadımız şunu da ifade ediyor. Diyor ki meşrutiyet şeriattır diyor. Meşrutiyet şeriattır. Çünkü diyor meşrutiyet Kur'an-ı Azimüşşan'ın şu emirlerinin yani veşavirhum fil emr ve emruhum şura beynehum ayet-i kerimelerin tecellisidir diyor. O zaman ulemanın bir kısmı meseleyi anlayamadığı için üstadın bu içtihadını ne yapamıyorlar? Tam olarak anlayamıyorlar. Ve biliyorsunuz e, çeşitli siyasi olaylara sebep oluyor. Dolayısıyla üstadımız meşrutiyeti bakın asr-ı saadetin yönetim şekli olarak yani formüle ediyor. Diyor ki içerisinde adalet, hürriyet, meşveret ve kanun hakimiyetinin bulunduğu bir sistem olarak ifade ediyor. Yani üstadımız prensipler, Kur'an'ın prensipleri ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Birinci Said döneminde böyle. Sonra öyle bir dönem geliyor ki hürriyete şeriat namına sahip çıkılmadığı için, hürriyete şeriat namına sahip çıkılmadığı için ve şeriatın terbiyesinde kalmadığı için onu istismar ederek bir istibdat dönemi geliyor. Bu istibdat döneminde üstadımız ne yapıyor? İman hizmetini önceliyor, diğer siyasi vazifelerden uzak duruyor gibi anlaşılıyor. Halbuki siyaset ne anlama geliyor? Şu: insanları hak ve hidayete, iyiye, doğruya, huzura ve asayişe, adalete ve hakkaniyete götüren usul demektir siyaset. Yani insanları bakın bulunduğu şartlarda, şartlar ne olursa olsun o şartlarda o insanları iyiye yönlendirme, yanlıştan koruma, huzur ve asayişi sağlama, adalet ve hakkaniyete hizmet etme şeklindedir. Şimdi işin esası bu olunca üstadımız o şartların gereği olarak bakın nasıl bir usul takip ediyor. Birincisi, istibdadı asla tasvip etmiyor.
İstibdada kesinlikle karşı. Bu istibdat nereden gelirse gelsin. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan hürriyeti getirmiş, meşvereti getirmiş, istibdadı kaldırmış. Hatta şu hadis-i şerifim bakın şu şekilde ifade ediyor. Seyyid-i Gavme Hadimihim hadis-i şerifi diyor. Şu şekilde yorumluyor. Şeriat aleme gelmiş ta ki her nevi istibdadı ortadan kaldırsın diyor. Dolayısıyla bu bir. Sonra o dönemin bakın gayri meşru yani meşru olmayan o yönetimi ne yapmıyor? Desteklemiyor. Yani istibdat yönetimini desteklemiyor. Dolayısıyla desteklememesi, onlara taraftar olmaması aslında bir siyasi içtihattır, karardır yani. Sonra dinsizliği, bakın siyasetin dinsizliğe alet edilmesine karşı çıkıyor. Çünkü o dönem siyaset dinsizliğe alet ediliyor. Dolayısıyla dinsizliği esasını bağlayan prensipler kanun haline getirilmeye çalışılıyor. Üstad buna kesinlikle ne yapıyor? Karşı çıkıyor. Bakın bu da bir tavır. Sonra yine onların, bakın onları ikaz ediyor. Hiçbir zaman içinde fiili bir şekilde karşı çıkmıyor. Yani müsbet hareket ediyor. Müsbet hareket yani asayişi koruyacak şekilde. Mesela Şeyh Said hadisesine taraftar olmuyor. Yine Şeyh Selim hadisesine taraftar olmuyor. Diyor ki üstadımız, bakın bunlar diyor şeriat istiyorsunuz ama bu şeriatı ihlal ederek olmaz. Yani meşru bir şey istiyorsanız vasıtaların da meşru olması lazım. Halbuki siz diyor bununla pek çok zulme sebep olacaksınız. Öyleyse diyor bu meşru değil. Bakın bu da bir siyasi tavırdır. Emir maruf nehy anil münkeri yapıyor. Yani ne yapıyor? O, o zamanın C H P yönetimine de tavsiyelerde bulunuyor. Diyor ki şunları şunları yaparsanız siz diyor ne yaparsınız? Millete hizmet edersiniz diyor. Sonra üstadımız bakın bin dokuz yüz otuz beşte mahkemelerde bakın Cumhuriyeti tarif ediyor. Cumhuriyet nasıl olması gerektiğini, kendisinin cumhuriyetçi olduğunu ama Cumhuriyetin istibdada alet edilmemesi gerektiğini anlatıyor. Laikliğin tarifini yapıyor. Karşı çıkmıyor. Ama diyor ki laiklik sizin uyguladığınız şekilde değil. Laiklik din ve vicdan hürriyeti ise ben diyor bu hürriyeti istiyorum diyor. Dolayısıyla bu da bakın bir siyasi duruştur. Dolayısıyla üstadımız yani euzubillahimineşşeytanirracim siyaset derken hem tamamen kendisini siyasetten soyutlamış, yönetimden uzaklaşmış, hiç karışmamış değil. Ne yapıyor? Müsbet olan bir şekilde siyasete ne yapıyor? İslam'ın siyasi yönünü gösteriyor. Hatta üstadım mesela bin dokuz yüz yirmi üçte bakın Büyük Millet Meclisi'ne geldiği zaman orada şahs-ı manevi meclistir diyor. Dolayısıyla meclisin tek adam yönetimine boyun eğmemesi gerektiğini ifade ediyor.
Yani وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemiyen, yani müminler Allah'ın ipine sarılın derken Üstadımız bakın mecliste diyor ki bu Allah'ın ipi birlik beraberliktir. Bu birlik beraberlik meclisi sağlanır diyor. Eğer meclis bu birliği beraberliği sağlamazsa o zaman insanlar birlik beraberliği farklı yerlere ararlar. Bu da bölünmelere sebep olur diyor. Bu da büyük sıkıntılara meydana getirir. Onun için meclis hakimiyetini sağlayın, şahıs hakimiyetini ne yapın? Katiyen kabul etmeyin tarzında Üstad ne yapıyor? Ders veriyor orada. Dolayısıyla riyasete ne yapıyor? Karşı çıkıyor. Ve Üstadımız yine burada, yani okursanız o meclisteki beyannameyi, orada Üstadımız diyor ki zaman cemaat zamanıdır. Yani zamanın cemaat zamanı olması sadece belli şahıslardan toplanan gruplar şeklinde değil. Cemaat burada nedir? Milletin, ümmetin birliğini, beraberliğini sağlayan unsur. O da nedir? Büyük Millet Meclisi. Bakın bu da Üstad'ın o zaman bin dokuz yüz yirmi üçte vermiş olduğu siyasi bir ders. Daha sonra Üstad'ın bin dokuz yüz kırk yedi, kırk yediye kadar böyle devam ediyor. Hapisler, sürgünler derken bin dokuz yüz kırk yedide Üstadımız Afyon hapsine alınıyor. Afyon hapsinde bakın orada vermiş olduğu bir müdafada şöyle Üstadımız ifade ediyor. Diyor ki, benim diyor büyük kusuratımdan bir tek suçum, vatan ve millet ve din namına mükellef olduğum büyük bir vazifeyi dünyaya bakmadığım için yapmadığımdan hakikat noktasında affolunmaz bir suç olduğunu ve bilmemek bana bir özür teşkil etmediğini ve şimdi bu Afyon hapsinde diyor kanaatim geldi. Şimdi bin dokuz yüz kırk yediden sonra biliyorsunuz dünyada konjonktürel bir değişim oluyor. Nasıl? bin dokuz yüz kırk beşe kadar dünyada biliyorsunuz ırkî devletler var. Dolayısıyla ırkçılık hakim. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın, İkinci Dünya Savaşı'nın meydana gelmesinin sebebi ırkçılık. Irkçılığın vermiş olduğu o büyük savaşlar sonunda insanlık diyor ki demek ki yaptığımız şey yanlış, öyleyse insan hakları, yani ırkî olmaktan çıkarıp devleti bireyin hakkını savunan bir konuma getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla insan hakları evrensel beyannamesi kabul ediliyor. İnsan hakları evrensel beyannamesiyle artık ırklar değil, milletler değil, birey öne çıkıyor. Dolayısıyla bireyin öne çıkmasıyla bireyin hakkının korunması ve burada din ve vicdan hürriyeti, temel hak ve hürriyetler ne yapılıyor? Sayılıyor ve bütün dünya devletleri bunu kabul ediyor. İşte Üstadımız bundan sonra artık siyasi partilerin de kurulmasına müsaade edildiği için Üstadımız bu sefer siyasi olarak bakın İslam'ın siyasetini güzel bir şekilde ortaya koyabilmek, nur talebelerini siyasi faaliyetten uzak tutmak için elinden gelen bazı şeyleri yapıyor. Buna üçüncü Said dönemi diyor Üstadımız. Fiili siyasete uzak duruyor. Bakın burada da Üstadımız fiili siyasetten uzak duruyor. Yani parti kurarak devleti yönetmeyi talip olacak şekilde bir siyasi faaliyetten uzak durulması gerektiğini ifade ediyor.
Talebelerine de diyor ki uzak durun. Ve ayrıca siyasi cemiyet ve cemaatlerden de uzak durun diyor. Hatta üstadımız mesela bakın Eşref Edip o zaman parti kuruyor. Yani Millet Partisi'ni kuruyor ve dindarları oraya toplamaya çalışıyor. Üstadımız diyor ki Eşref Edip ve Büyük Doğu gibi Necip Fazıl'ın çıkardığı gazeteler, dergiler iman noktasında bizim kardeşimiz. Ancak bunlar eğer bu şekilde giderlerse dini siyasete alet etmek zorunda kalacağı için bir sıkıntı verir. İman noktasında kardeşimiz ama siyaset noktasında değil diyor. Bir tavır ortaya koyuyor. Neden? Çünkü İslam'a, Müslümanlara zarar gelmemesi için. Dolayısıyla üstadımızın duruşu siyasi faaliyetlerden uzak durmak. Ama siyasi tercih meselesine gelince bakın o onu üstadımız demokrat olarak ne yapıyor? İfade ediyor. Dolayısıyla siyasi yol gösteriyor. Üstadımız bakın siyasi, ideolojik siyasetten uzak durmuş. İdeolojinin siyasette olmaması gerektiğini ifade ediyor. Irkçı siyasetten uzak durmuş. Yani ırkçılık yapılmasının yanlış olduğunu ifade ediyor. Diyor ki ırkçı davranan kişi, ideolojik davranan kişi adaleti sağlayamaz. Niye? Çünkü taraf olur. Taraf olduğu zaman ne yapacaktır? Adalet ortadan kalkar. Ve dini siyasete alet edilmemesi gerektiğini de ifade ediyor. Ve Üstadımız demokrasi döneminde de yine demokrasiyi şöyle tarif ediyor. Hürriyet, adalet ve meşveret, kanun hakimiyeti. Dolayısıyla bunu sağladığı zaman ancak doğru bir şekilde bir yönetim yapılmış olur. Bu yönetim de ancak ırkçı olmayan, ideolojik olmayan, taraf olmayan, menfaate alet etmeyen, dini siyasete alet etmeyen bir grup ancak ne yapabilir? Sağlayabilir. Çünkü dini siyasete alet ederseniz dine ideolojik yaklaşmış olursunuz. Dine ideolojik yaklaşmak da nedir? Yine aynı şekilde taraf olmak demektir. O zaman kendi tarafından olmayanlar ne yapacaktır? Zulmedecektir. Adalet sağlanmayacaktır. Onun için üstadımız demokratların desteklenmesini istiyor. Çünkü demokratlık nedir? Demokrat bir zaman, hiçbir zaman için taraf değildir. Herkese eşit mesafededir. Din ve vicdan hürriyetini esas alır. Sonra ırkçı değildir. Herkes eşit yaklaşır. İdeolojik değildir. Dolayısıyla herkesi vatandaş olarak görür, herkesin hakkını, hukukunu sağlar. Böyle olduğu için bakın üstadımız demokratları desteklemesini ne yapıyor? İstiyor. Dolayısıyla üstadımızın takındığı tavır bu şekilde. Bundan dolayı üstadımız diyor ki bakın bu kalbe ihtar edilen içtimai hayatımıza ait bir hakikat. Yani kalbe ihtar edilen ne demek? Demek ki ilhamen gelmiş. Yani üstadın kendi fikri değil. Nedir bunlar? İşte Kur'an-ı Azimüşşan'ın üstadımıza siyasi noktada vermiş olduğu ilham. Bu vatanda şimdilik dört parti var. Biri Halk Partisi, biri Demokrat, biri Millet, diğeri İttihat-ı İslam'dır.
İttihad-ı İslam Partisi yani din adına siyasi bir oluşum yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmak, olmak şartıyla şimdiki siyaset başına geçebilir. Dini siyasi alet etmemeye, belki siyasi dini alet etmeye çalışabilir. Fakat çok zamandan beri terbiye-i İslamiye zedelenmesiyle İslam terbiyesi ortadan kalkmış. Şimdiki siyasetin cinayetine karşı dini siyasi alet etmeye mecbur olacağından şimdilik o parti başa geçirmek lazım. Şimdilik dediği kayıt, yani o zamana has bir şey değil. Bu kayıt şu şekilde kayıtlanmış. Yüzde altmış yetmiş mütedeyyin olmak şartına, kaydına bağlanmış. Dolayısıyla yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmayınca bakın şimdilik kaydı ortadan kalkmıyor. Halk Partisi'ni Üstad tarif ediyor. Dolayısıyla Millet Partisi'ni tarif ediyor. Sonra Üstadımız burada ne yapıyor? Diyor ki demokratlar diyor Seyyid-i Gavm Hadimihim, yani memuriyet emirlik ise emirlik değil, reislik değil, millete hizmetkarlıktır. Demokratlık, hürriyeti vicdan, İslamiyet'in bu kanun esasına dayanabilir. Yani demokratlığın dayanmış olduğu kanun esası de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmin efendisi ona hizmet edendir hadis-i şerifini dayandırıyor. Yani bu hadis-i şerifi kendilerine örnek alırlarsa, rehber edinirlerse, yani nasıl izah ediyor bunda? Memuriyet emirlik değil. Yani emredici makamında değil, amirlik değil, millete hizmetkarlıktır diyor. Yani milletin hizmetinde olmak. Dolayısıyla burada amiriyeti de memuriyeti de ne yapıyor? Milletin hizmetçisi olmak şeklinde ifade ediyor ki hadis-i şerifin manası, gerçek manası budur diye bakın bunu da bu şekilde ifade etmiş. İşte üstadımızın yani içtihad olarak yapmış olduğu şey bu. Şimdi devlet, devlet ırkî bir varlık. Yani şimdiye kadar öyleydi. Dolayısıyla dünyadaki devletlere de bakıyorsunuz. Arapların kurmuş olduğu devletler var. İngilizlerin, Fransızların, Almanların, Türklerin. Dolayısıyla ırk üzerine anılıyor. Devlet şu ihtiyaçtan doğmuş. Neden ihtiyaçtan doğmuş? Güvenlik ihtiyacı bir. Sonra adalet ihtiyacı, sonra hürriyet ihtiyacı. Dolayısıyla devletin asıl vazifesi bunları sağlamak. Bunu sağlamak olunca bu zamanda ırklar da karıştığı için artık hürriyet asrı, dolayısıyla din ve vicdan hürriyeti esas alınırsa demokratlar demek ki demokratlar ne yapıyor? Din ve vicdan hürriyetini sağlayarak işte İslami bir yönetim şeklini ne yapıyor? Ee, ifade etmiş oluyor. Yani asr-ı saadetin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sonra sahabelerin uygulamış olduğu bir sistemi seçimle beraber ne yapıyor? Bir noktada uygulamış oluyor. Onun için yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmayınca diyor Üstad, ehven-i şer olarak demokratların desteklenmesi lazım. Peki demokratlar ehven-i şer olduğuna göre diğerleri ne anlama geliyor o zaman?
Yani üstadımız hayır var olsaydı bizden gizleyecek bir durumu gayet tabii ki yoktu. Öyle bir şey olur mu? Dolayısıyla bu zamanda demokratlar ancak ehven-i şer olarak desteklenebiliyor. Çünkü yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin değil insanlar. Öyleyse diğerleri gerek İttihat-ı İslam Partisi olsun, eğer iktidara gelecek olsa zaten Halk Partisi ve Millet Partisi, dolayısıyla bunlar demek ki bu, bu, bu ülkeye hayır getirmeyecek demektir. Şer manası ifade ediyor. Onun için Üstadımız ne yapıyor? Bunu bu şekilde ifade etmiş. bin dokuz yüz kırk beşten sonra İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul edilince Üstadımız dini artık cihadın da manevi olacağını, çünkü artık bütün dünya devletlerinin dünya devletlerinin din ve vicdan hürriyetini kabul ettiğini, dinle savaşmadığını ifade ediyor. La ikraha fid din, kat tebeyyene rüşt. Dinde zorlama yoktur ayet-i kerimesini de bu şekilde yorumlayarak artık cihadın manevi olduğunu, manevi hakikatleri değil mi, iman hakikatlerini anlatmak olduğunu ifade ediyor. Bu şekilde son mektubunda da Üstad sonuç olarak ifade ediyoruz. Son mektubunda demokratlar dine taraftardırlar. Siyasetçilerin, bakın demokrat siyasetçilerin hatalarına diyor, ehvenişer olarak bakın diyor. Şimdi burada siyasetin yanlışı var, siyasetçinin yanlışı var. Eğer siyasetin yanlış, yanlış bir siyaset takip ediyorsa kişi, yanlış bir siyaset takip eden kişinin dindar olması, mütedeyyin olması, iyi vasıflara sahip olması onu yanlıştan ne yapmıyor? Kurtarmıyor. Ama doğru bir siyaset takip eden birisinin hataları, eksikleri, noksanları onun siyasetinin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Onun için burada şahıstan ziyade misyonun, yani o efendim takip, yani siyasetin kendisinin doğru olması gerekiyor. Bu zamanda doğru olan siyaset demokratik siyaset. İşte onun için üstadımız ne yapıyor? Demokratların desteklemesi geldiğini, onların dine taraftar olduğunu söylüyor son mektubunda. Dolayısıyla siyasetin yanlışıyla siyasetçinin yanlışını ne yapmak lazım? Birbirinden ayırmak gerekiyor. Şimdi burada bir mesele kalıyor. Bizim e, dindarların ortaya koymuş olduğu şey şu. Efendim Kur'an-ı Kerim'de ukubata ait emirler var. Yani kısas cezası gibi, el kesme gibi falan böyle ne var? Cezalara, yani şer'i cezalar var. Bunların uygulanması Cenab-ı Hakk'ın emri değil mi? Dolayısıyla buradan yola çıkarak İslami devleti savunmaya çalışıyorlar. Şimdi meselenin özü şudur. Bak Üstad burada bir ölçü verdi. Dedi ki iman, ibadet, ahlak hayata hakim olmazsa, yani yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmazsa, bakın bu ukubat meselelerini tatbik etmek mümkün değil.
Peygamberimiz Aleyhisselam bakın bunu kendi döneminde, çünkü o asr-ı saadet dediğimiz o dönemde, sahabe döneminde toplumun yüzde altmış yetmiş, altmış yetmişi Mekke'de, Medine'de ve o çevrede mütedeyyin. Dolayısıyla orada uygulandı ama Hazreti Ali'den sonra artık toplum ne oldu? Bozuldu. Bozulunca artık bu cezaların uygulanması da istismar edildi. Zaten emirler şartlarını bulursa uygulanır. Yani zekat Cenab-ı Hakk'ın emridir. Ancak o zekat emri zengin için şartlarını oluşturursa farz oluyor. Aynı şekilde hac yine şartları oluştuğu zaman farz oluyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de o farziyet ne olarak devam ediyor. Onun için siyasi olarak da bunun uygulanmasının temel şartı yine üstadın ortaya koyduğu ölçüdür. O da nedir? yüzde altmış yetmiş tam mütedeyyin olmak meselesi. Onun için üstadımız ahir zamanın büyük müçtehidi olarak bakın bu siyasi noktada da bu gibi içtihatları ne yapmış? Mükemmel şekilde Risale-i Nur'da ortaya koymuş. Cenab-ı Hak bizleri Risale-i Nur'u çok iyi okuyup anlamayı ve tatbik etmeyi nasip eylesin. Lillahi Fatiha.